23 nolu dairemizin suyu göründüğü gibi açık. Evet, buradan gelmiş, arkadan dolanmış böyle tesisatımız. En soldaki boru. Devam ediyoruz. Sola dönmüşüz. Buradan doğru soldaki 23 daireye banyo lavabosunun yanından giriş yapmışız. Evet. Buradan havlu fanın dibinden giriş yapılmış. Borusunun dibinden göründüğü gibi soğuk su bağlantısı yapılmış. Makine hattı, lavabo hattı, lavabo gideri hepsi bağlı tamam şu anda. Bu şekilde tesisatımız geliyor. Şurada T'leri koymuşuz. Mutfağa vermişiz. Buradan sonra banyo bataryasına ve arada bir T'miz daha var. Gömme rezervuarımıza. Şimdi burada ne var gider olarak? Lavabo gideri, makine gideri, yer süzgeci, duş kanalı gideri. Bunlar tamam. Bunlar da üst katın işte havalandırmamız giderleri bu şekilde yapılmış. Evet. Evet, burada havlu fanımız da buradan geliyor böyle, tamam mı? Bu şekilde mutfak tesisatıyla arasını bıraktık. Bu şekilde gidiyor. Mutfağa giderin yaklaşık 20 santim yanında sıcak soğuk su makine hattı. Makine gideri, lavabo gideri. Ondan sonra buradan havlu fanımızın hattı bağlı. Bu şekilde her şey tesisat tamam. Buradan arkaya ebeveyn banyosuna gider verdik. Ve mutfağın üst katın giderleri göründüğü gibi. <clears throat> Ebeveyne de bakalım. Ebeveyne buradan hattımız geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. <laughs> Bu şekilde lavaboya bağlı. Gömme rezervuara bağlı. Böyle bir bağlantı yapmışız. Sıkıntı yok. Buradan da banyo bataryasına duş kanalı, lavabo gideri, yer gideri, lavabonun gideri, gömme rezervuarın gideri hepsi tamam. Bunun üst katlarda bağlantılar tamam. Nizami. Herhangi sorun yok. Buralarda balkonların giderleri de yapıldı. Evet. Balkonlara da gider yaptık. Çatı gideri de yapıldı. Yüzlük. Hepsine, bütün yerlere. Bu şekilde. Bu yer gideri ve bu da yağmur gideri. Beşiktaş.